Sabah erkenden toplantımıza geldiğiniz için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Gebelik biliyorsunuz fizyolojik olsa da aslında bir özel konak durumu. Enfeksiyon ve gebelik birlikte olduğunda mutlaka enfeksiyonun gebeliğe, gebeliğin enfeksiyona ya da enfeksiyonun ya da enfeksiyonun tedavisine fetüse etkilerinin göz önünde bulundurulması gerekiyor. Yani aslında son derece kompleks ve karmaşık bir durum. Enfeksiyonun gebelik üzerine etkileri ne olabilir diye baktığımızda gebelik öncesinde enfeksiyon infertiliteye neden olabilir, tüberkülozda olduğu gibi, ya da abortusa neden olabilir, pek çok enfeksiyon hastalığında, sıtmada, sifilizde olduğu gibi, ya da teratojenik bir etki oluşturabilir, CMV ya da rubella ya da toksoplazmada olduğu gibi, erken doğumlara neden olabilir, bakteriyel vajinoz gibi, ya da doğum kanalından bebeğe bulaşabilir, özellikle HIV, HBV gibi ya da HPV, HSV gibi, laktasyonla çocuğa geçebilir ve anneden bebeğe bulaşın önlenmesi için de daha gebelik öncesi aşamadan laktasyonun sona erdiği döneme kadar mutlaka bir takım önlemler alınması, enfeksiyonun saptanması ve çocuğun korunması gerekiyor. Burada da genel olarak enfeksiyonları abortusa neden olanlar, konjenital enfeksiyona neden olanlar ve doğum kanalından bulaşanlar olarak bir tablo haline getirdim ama bu tablonun içinde devamlı birbirlerine geçişler var. Mesela sifiliz hem ileri aylarda abortusa neden olabilir, hem konjenital enfeksiyon yapabilir, hem de doğum sırasında da çocuğa bulaşabilir. Bunun gibi bütün bu enfeksiyonların gebelik öncesinde, gebelikte ve doğumdan sonra da çocuk için bir risk oluşturduğunun bilinmesi gerekiyor. Peki fetüse yönelik koruma dediğimiz zaman nelerle yapabiliriz bunu? Daha kadın gebe kalmadan önce bir takım hastalıklara karşı aşılanabilir ya da anneyi tedavi edebiliriz ya da anneye profilaksi verebiliriz ya da fetüsü tedavi edebiliriz. Bazen de doğumu önceleyerek ya da sezeryanla doğum olmasını sağlayarak da çocuğu korumaya yönelik bir takım tedbirler alınabilir. Çok bu konu üzerinde duruluyor. Diyoruz ki vertikal bulaş var çocukta. Bu ya intrauterin olabilir, ya doğum sırasında olabilir ya da doğumdan sonra olabilir. Burada da bazı enfeksiyonların bu ayırıma göre tabloda görüyorsunuz. Özellikle rubella için baktığımızda bulaş mutlaka intrauterin, ne doğum sırasında ne de doğumdan sonra rubella ile ilgili çocuk açısından bir risk yok. Ama eğer gebelik sırasında geçirilirse ileri derecede malformasyonlara neden olabildiğini biliyoruz. Öyleyse üreme çağındaki bütün kadınların bazı hastalıklara karşı aşılanmış olması, gebelik öncesi mutlaka sağlık taramasından geçirilmiş olması, Cinsel yolla bulaşan hastalıklar ve korunma açısından da bilinçlendirilmiş olmaları gerekiyor. Yani gebelik öncesinde, gebeliğe karar vermeden önce ya da gebelik oluşmadan önce bunların sağlanması gerekiyor. Gebelik süresince de enfeksiyon bulguları yönünden dikkatli olmaları, gebelik süresince de riskli seyahat ya da riskli davranışlardan uzak durmaları gerekiyor. Ve gebede bir enfeksiyon oluştuğunda da mutlaka uzman denetiminde bu hastalığın tedavi edilmesi gerekiyor. Gebelikte biliyorsunuz enfeksiyonların tedavisi için kullandığımız antibiyotiklerin hepsinin fetüs üzerine etkileri var. Buna bağlı olarak bir kategori oluşturulmuş ve hiçbir ilacın A kategorisinde olmadığını bilmemiz gerekiyor. Gebede kullanılabilecek ilaçlar, seçmemiz gereken ilaçlar B kategorisindeki ilaçlar ama bazen zorunlu kalıp diğer kategorideki ilaçları da gebelerde kullandığımız oluyor. Benim ilk vakam 33 yaşında 17 haftalık gebe, in vitro fertilizasyonla gebe kalmış. Şikayeti baş ağrısı, bulantı, kusma ve kilo kaybı. 15 gündür öksürük ve balgam çıkarma yakınması var. Bir ay önce hipertiroidi tanısı konmuş, hastaya tedavi başlanmış. Hastanın ense sertliği pozitif, şuuru açık, oryante, koopere, nörolojik bir patolojisi yok ve ateş saptanmadı. Hastanın ilk gebeliği. Hastanın kraniyal ve toraks görüntülemesi yapıldığında MR'larda kraniyalde bilateral, serebellar ve sol temporal, oksipital ve frontoparietal bölgelerde çevresinde ödemli zon görülen çok sayıda lezyon mevcut. Burada görüntülemelerini görüyorsunuz, lezyonları. Hastaya lomber ponksiyon yaptığımızda lökosit sayısı 288, %90'ı lenfosit, proteini 265 mg desilitre, kan ve BOS glikozları 45'e 95, basıncı normal bulundu. Kan lökositi 12.000, CRP'si 120 ve karaciğer enzimleri de bize ilk başvurusunda 134'e 127. Biz hastadan yaptığımız BOS PCR'ında tüberkülozu pozitif olarak bulduk. Hasta 17 haftalık gebe ve biz hastaya antitüberküloz tedavi ve steroid tedavisi başladık. Önce karaciğer enzimlerinin düşmesini bekledik. Bu arada hipertiroidi için başlanan ilaç da kesildi. Karaciğer toksik olduğu için. Biz hastayı bir hafta kadar izledik. Karaciğer enzimleri normale dönünce de antitüberküloz tedavisine başladık. Hastanın antitüberküloz tedavisinde biliyorsunuz streptomisinden mutlaka kaçınmak gerekiyor. İlk 3 ayda rifampisinden kaçınmak gerekiyor ama 17 haftalık gebe olduğu için hastada dörtlü antitüberküloz tedavi başlandı.
20 gün hospitalize edilen hasta canlı fetüsle taburcu edildi ama 3 hafta sonra hasta vajinal kanamayla hastanemize tekrar başvurdu ve bir ay hastanede yatırılarak kadın doğum kliniğinde izlendikten sonra da erken doğumla bebek kaybedildi. Tüberküloz biliyorsunuz hem infertiliteye neden olabiliyor, hem konjenital tüberküloza neden olabiliyor, abortuslara da neden olabiliyor ve doğumdan sonra da eğer çocuk sağlam doğsa bile anne çocuk teması sırasında, laktasyon sırasında solunum yoluyla bulaşan bir hastalık olduğu için anneden çocuğa da bulaşabiliyor. MDR tüberkülozda gebelik sırasında MDR tüberküloz saptanırsa ilaçların çok toksik olması nedeniyle eğer hastanın genel durumu izin veriyorsa gebelik sonlanana kadar tedaviyi bekletebiliyorsunuz. Eğer gebelikte tüberküloza bağlı bir reaktivasyon olduysa da önceden tüberküloz olduğunu bildiğimiz bir hastaysa da gebelik sırasında reaktivasyon açısından mutlaka takip edilmesi gerekiyor. Benim ikinci vakam 41 yaşında Moldovyalı bir hasta. Yakınması olmayan hasta 2 yıl önce evlilik testi sırasında HIV pozitif olarak saptanmış. Hastanın eşi de HIV pozitif. Hastanın 4 yaşında HIV negatif bir çocuğu var. Bu arada bu 2 yıl içinde tedavi ya da kontrol için herhangi bir tıbbi hizmet almamış, ülkemizde yaşıyor, bir Türk'le evli. Hasta başvurduğunda 6 haftalık gebe olduğunu ifade etti. Hastanın değerlerine baktığımızda lökosit sayısı 3300 mm küpte, HIV RNA'sı 137 bin kopya bölü mililitre, CD4'ü de 441 olarak saptandı. Bu 2013 yılında Güney Afrika'dan yapılan bir yayın. Bu yayına göre yani gebelik sırasında HIV pozitif bulunan hasta oranı %30,2 Güney Afrika'da. Yani gebe kadınların 1/3'ü HIV pozitif. Ve bu hastalar için bir tedavi şeması oluşturulmuş. Çocuğun HIV pozitif olmasını engellemeye yönelik tedavi şemaları oluşturulmuş. Ama yapılan bu çalışma, bu antenatal dönemde yapılan takipler ve tedaviler sırasında hastaların ne kadarını tam izleyebiliyoruz, ne kadarı bu izlemimizin dışında kalıyor diye. HIV pozitif gebe hastalarda mutlaka eğer hasta çeşitli durumlar ortaya çıkabilir, ya profilaksi ya tedavi alması, ya doğum eyleminin sezeryan şeklinde yapılması ya da çocuğa doğduğunda tedavi verilmesi gibi pek çok parametreyi içinde barındırır.
Bizim ülkemiz açısından HIV prevalansı düşük olduğu için gebe bir kadın HIV pozitif olduğunu farkında olmayabilir. Ya da hasta HIV pozitif olduğunu biliyordur, çocuk sahibi olmak istiyordur, buna yönelik tıbbi yardım alarak gebe kalabilir. Ya da gebeliği sırasında HIV enfeksiyonuyla karşılaşabilir. Gebelik sırasında intrauterin HIV enfeksiyonunun bulaşma ihtimali doğum sırasında olan ihtimalden çok daha düşüktür. Bu nedenle de doğum sırasında çocuğa bulaşın önlenmesi için bir takım tedbirler alınması gerekiyor. Şu anda antiretroviral tedavinin eğer hastanın viral yükü ve CD4 sayısı izin veriyorsa 14. haftaya kadar ilaç tedavisi almaması, 14. haftadan sonra antiretroviral tedavi alması ve bu aldığı antiretroviral tedavinin içinde mutlaka lamivudinin, zidovidinin bulunması öneriliyor. Ve bu öneri A1 kanıt düzeyinde. Eğer gebe kadın antiretroviral tedavi alırsa gebeliği süresince çocukta enfeksiyon olma ihtimali son derece düşebiliyor. Eğer verdiğimiz tedaviye rağmen gebe kadında viral yükü azaltamıyorsak ancak o zaman çocukta HIV bulaşı olma ihtimali yükseliyor. Bu en sık karşılaştığımız gebe ve enfeksiyon tablosuna bir örnek olması için getirdim. 29 yaşında 31 haftalık gebe. Hasta acil servise ateş, bulantı, kusma ile başvuruyor ve idrar mikroskopisinde 290 lökositi var. Kan lökositi de 14.000 milimetre küpte. Hastanın özgeçmişinde iki kez üst üste abortus hikayesi var. Hastaya seftriakson tedavisi başlanıyor ve yatırılıyor hasta. CRP'si 5 kat artmış, hemoglobininde 8,8 gram, batın ultrasonunda da multiple ekojeniteler görülüyor ve hastanın idrar kültüründe de ESBL pozitif Escherichia coli üredi. Tedavisini ertapenemle değiştirdik. Mutlaka daha önceden ESBL pozitif idrar kültür sonucu olan gebede başvuru sırasında önceki üriner enfeksiyon bilgisi varsa üreyen sonuçların değerlendirilmesi ve tedavinin ona göre başlanması gerekiyor. Çünkü yüksek ateş ve onun birlikte olduğu sitokinler abortusa neden oluyorlar. Bu hastada da önceki abortus hikayeleri muhtemelen buna bağlı olabilir ve bu hastanın tetkik edilip yeni bir gebelik oluşmadan önce bu durumun düzeltilmesi, hastanın kadın doğum, üroloji hep birlikte ortak bir bakım alması, multidisipliner takip edilmesi gerekiyor.
Bu da son vakam. 23 yaşında 31 haftalık gebe, yine ilk gebelik. 2 gündür ateş, öksürük ve vücudunda döküntü yakınmalarıyla başvuran hasta başka bir hastaneye izolasyon için bizim kliniğimize gönderildi. Ateşi 38,5, solunum sesleri kaba, yaygın veziküler döküntüleri var, saçlı deri dahil olmak üzere. Hastada daha önceden su çiçeği geçirme hikayesi yok. Ama döküntülü bir hastayla temas hikayesi de vermedi hasta ve hastanın gestasyonel diyabeti var. Su çiçeği neden önemli gebelikte? Su çiçeğinde maternal mortalite çok yüksek. Eğer pnömoni kliniği ortaya çıkarsa su çiçekli anne hele diyabetikse de mortalite oranı giderek artıyor. Onun yanı sıra ilk 20 haftada varisella geçirilirse konjenital varisella sendromuna neden oluyor ve çocukta malformasyonlar oluşuyor. Eğer gebe 20. haftasını geçmişse ondan sonra konjenital malformasyon olma ihtimali az. Ama üçüncü bir seçenekte doğuma yakın varisella geçirilirse o zaman da çocuk varisellalı olarak doğabilir. Bu nedenle su çiçeği salgını olduğu dönemlerde gebelerin mutlaka uyarılması ve özellikle okula giden çocuğu olan gebe varsa, su çiçeği geçirmemişse onların pasif olarak da korunması gerekebilir. Bizim vakamızda varisella IgM pozitif bulundu. Hastanın pnömoni tablosu gelişmedi. Biz hastaya herhangi bir antiviral başlamadık ve hasta bu şekilde takip edildi ve hastanın 31. haftada olduğu için gebeliği kadın doğum kliniği ile de görüşüldü. Hastanın kurutlanıp bütün bulaştırıcılığı bitmeden önce doğum olması ihtimaline karşı da hasta bilgilendirildi. Gebelik sırasında biliyorsunuz bazı kronik hastalığı olan gebeler, kronik hepatit B gibi ya da HIV gibi daha önceden tedavi başlanmış hastalarda bu tedavinin nasıl devam edeceği, nasıl takip edileceği, ilaçların değiştirilip değiştirilmeyeceği konusunda mutlaka hastanın doktoruyla iletişim içinde olması gerekiyor. Bir de biliyorsunuz daha önce ülkemizde de yaşandı H1N1 gibi bir takım yeni ortaya çıkan enfeksiyonlar bazen gebelerde daha mortal seyredebiliyor. Bu konuda da toplumun mutlaka bilgilendirilmesi ve uyarılması gerekiyor. Ben son söz olarak enfeksiyonların tedavisinde mümkün olduğunca hem annenin hem fetüsün korunması gerektiğini söyleyerek bırakmak istiyorum. Çünkü sadece fetüsü korumaya yönelik bir tedavi annenin Yeterince tedavi alamamasına ya da tedavi olamamasına da neden olabilir. Bu nedenle risklerin iyice anlatılarak annenin ve bebeğin korunması şeklinde tedavinin düzenlenmesi gerekir. Ve hastaların da eğer kronik bir hastalıkları varsa bu hastalığın tedavisi ya da takibi sırasında gebe kalmayı istiyorlarsa mutlaka bunu hekimine gelip de ben gebeyim şeklinde olmaması, bunun önceden planlanması ve hastaların bu yönde de bir farkındalık oluşturup eğitim almaları gerektiğini söyleyerek bitiriyorum. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlayarak ben de sizlerle bir olgu sunumu paylaşmak istiyorum. Olgumuz 26 yaşında, Giresun merkezde oturan bir ev hanımı, evli ve ilk gebeliği. 24 haftalık gebe olan hastamızın 2 haftadır ateş ve iki taraflı böğür ağrısı şikayetleri var ve bu şikayetleriyle dış merkezde kendisine idrar yolu enfeksiyonu denilerek bir takım ilaçlar veriliyor. Neler bunlar? Fosfomisin, sefaleksin tablet alıyor ve şikayetleri düzelince de tedaviyi hasta birkaç gün sonra kendisi kesiyor. Sonrasında ateş tekrarı nedeniyle hospitalize ediyorlar hastayı. Bunlar dış merkezde olan hadiseler. Hemoglobin düşüklüğü nedeniyle bir ünite eritrosit verilerek intramusküler Novalgin ampul yapılıyor kendisine. Ve de idrar yolu enfeksiyonuna dönük olarak IV seftriakson tedavisi başlanılıyor. Ancak takiplerinde hastanın şikayetleri tam olarak geçmiyor ve ilave olarak da pansitopeni ve karaciğer fonksiyon testlerinde yükseklik bulguları ortaya çıkıyor. Ve bunun üzerine de bizim kurumumuza yönlendiriliyor. Kurumumuzda 6.10.2012 tarihinde yatırılarak yapılan fizik muayenesinde genel durumun iyi orta olduğunu görüyoruz. Hafif ikterik bir tablo ve halsiz görünümde hastamız. Vücut ısısı 38,6 derece ölçülüyor. Diğer vital bulguları normal bulunuyor. Ve yine aynı zamanda hepatosplenomegalisi var hastamızın. Karaciğer ve dalak kot altında 2-3 cm kadar palpable. Yine bir diğer önemli muayene bulgusu mitral odakta 2'ye 6 sistolik üfürümünü tespit ediyoruz hastamızın. Diğer bulguları normal olarak bulunuyor. Sistem sorgulamasında da pozitif olarak ateş, terleme, halsizlik, baş ağrısı ve gözlerde sararma şikayeti var.
Öz ve soy geçmişine baktığımız zaman 7 yıl önce idiopatik pulmoner fibrozis tanısı almış göğüs hastalıkları tarafından. Bunun dışında bir özellik yoktu olguda. Laboratuvar bulgularında ise hemoglobin düşüklüğü dikkati çekiyordu. Beyaz küresi yine aynı şekilde ve platelet düşüklüğü 79.500 seviyesinde platelet düşüklüğü vardı. Yani başka bir deyişle hastamız pansitopeni tablosundaydı. Sedimentasyonu normal bulundu. Yapılan periferik yaymada %80 civarında polimorf nüveli lökosit hakimiyeti vardı. Toksik granülizasyonu yoktu. Atipik hücre göremedik. Biyokimya değerlendirmesinde ise burada bulguları görüyorsunuz. Özellikle sodyum düşüklüğü, bilirubin, direkt bilirubin hakimiyeti şeklinde 6.9'lar civarı bilirubin yüksekliği, normalin 4-5 katı civarında AST ve ALT yüksekliği vardı. Normalin üst sınırı diyebileceğimiz. Yine LDH'ı yüksekti. Total protein albüminde de 5.6 protein düzeyi, albüminleri biraz düşüktü. CRP'si yüksekti, 11.8 gibi. Prokalsitonin normal sınırlardaydı ve diğer bulguları da normaldi. Tam idrar incelemesinde idrarın görünüm ve pH'sı normal, lökosit eritrosit saptanamadı, artı bir protein ürisi söz konusuydu. Bu hasta için başka hangi testleri isteriz diye sormak istedim. Fikri olan veya görüş beyan etmek isteyen katılımcımız varsa almak isterim. Peki, devam ediyorum ben. Hastada idrarda Legionella antijeni negatif bulundu. Rose Bengal testi negatif. Yine demir demir bağlama kapasitesi ferritin gibi anemi etiyolojisine neden olabilecek parametreleri bu şekilde gördüğünüz gibi çalıştık. Batın ultrasonunda karaciğer total vertikal uzunluğu 190 mm, dalak 200 mm civarındaydı. Hepatosplenomegali teyit ediyordu ve ekoları homojendi. Sağ böbrekte gebeliğe bağlı bir hidronefrotik tablo söz konusu idi. Yine batın CT'sinde de hepatosplenomegali ve sol overde birkaç adet folikül kisti vardı. Toraks CT normaldi. Portovenöz renkli Doppler ultrasonda ana portal ven dalları açık, akım yönü normal, splenik ven çapı 12 mm olup normal üst sınırında şeklinde rapor edilmişti. Yine gebemizde obstetrik açıdan herhangi bir sorun olmadığı ve fetal kalp muayenesinin seslerinin pozitif olduğunu ve obstetrik USG'sinin de normal olduğunu belirtmek isterim.
Hangi ön tanıları düşündük bu vakayla ilgili bu tabloda? Özellikle ateş, trombositopeni ve karaciğer fonksiyon testlerinde bozukluk bulgularıyla karşımıza gelen bu hastada ön tanılarımız bunlar oldu. Leptospirozu düşündük. Hantavirüs enfeksiyonu yine. Yine biliyoruz gebelikte parvovirüs enfeksiyonu bu tarz tablolara yol açabilmekte. Bunun yanı sıra gebelikle beraber görülme sıklığı artan listerioz vakaları ve yine hastanın bize gelmeden önce ilaç kullanım hikayesi vardı. Novajin. Novajin'e bağlı çok ciddi pansitopeniyle seyreden ve mortal sonuçlanan vakaları biliyoruz. Daha önce deneyimimiz oldu bu tarz vakalar üzerinde. Hastaya bu ön düşüncelerimize dönük olarak intravenöz ampisilin ve yine atipik etkenleri de kapsaması düşüncesiyle azitromisin tedavilerini başladık peroral olarak ve 48 saatin sonunda ateş yanıtı gelişti hastada. Birkaç gün ateşleri subfebril seyretti ve bir haftanın sonunda tam olarak tam anlamıyla ateş normalizasyonu gündeme geldi. Ancak ateş yanıtı olmasına rağmen ikteri, karaciğer fonksiyon test yüksekliği ve pansitopenisi bu sürede halen hastanın devam ediyordu. Bunun üzerine de hastamızdan ek tetkikler istedik. Leptospiroz ön tanısına dönük MAT testi negatifti. Hantavirüs antikorları negatif bulundu. Yine serumda parvovirüs B19'a dönük yaptığımız testler ve yine PCP için bakılan PCR testlerimiz negatif bulundu. Bu arada serumda yine listerioz ön tanısıyla gönderdiğimiz PCR testini pozitif bulduk. Hastamızın alınan kan kültürlerinde bir üremesi olmadı. Zira hatırlarsak bize gelmeden önce de çoklu antibiyotik kullanım hikayesi mevcuttu hastamızın. Listeria PCR'ı pozitif bulununca vakada azitromisin tedavisi bu sonuca göre kesilerek IV ampisilin tedavisine devam ettik. Tedavinin birinci haftasından sonra klinik ve laboratuvar bulguları normale oldukça yaklaştı hastamızda ve amoksisilin klavulonik asitle oral tedavisiyle toplam tedavisi 6 haftaya tamamlanmak üzere hastamızı taburcu ettik. Gebelik ve listeryozdan biraz bahsetmek istiyorum birkaç slaytla. Gebelikte hepimizin bildiği gibi hücresel immünitede bir azalma söz konusu ve özellikle listeria enfeksiyonlarının görülme riski 17 kat kadar arttığı ifade ediliyor. Ve genellikle de 3. trimester'da enfeksiyonlar karşımıza çıkıyor. Majör hücresel azalmanın 26-30. Haftalarda olduğu ifade ediliyor.
Gebelikte tedavisiz olarak kendini sınırlayabiliyor. Ki aslında vakaların belki çoğunluğu da asemptomatik gidişli, belirtisiz enfeksiyon şeklinde görülebilmekle birlikte amniyonit, yeni doğan ölümü, abortus, annede persiste eden ateş ve klinik neonatal tablolara, listerioz tablolarına yol açabilmekte. Tanı nasıl konuluyor bu vakalarda? Steril ortamdan alınan kültürler, listeriolizin O antikorları ancak invazif hastalık akut tanısında önerilmemekte. Çünkü biliyoruz ki vücutta antikor gelişimi için belli bir zamana ihtiyaç var. Erken tanıda antikor testlerinin yeri sınırlı. Özellikle moleküler yöntemlerin önemi üzerinde son yıllarda duruluyor. PCR bu noktada konvansiyonel yöntemlerden daha güvenilir ve daha hızlı sonuç verebilmesi açısından da önemli bir yaklaşım. Ancak tabii ki maliyet açısından daha pahalı bir yöntem. Tedavisi nasıl yapılıyor? Ampisilin, penisilin, özellikle de ampisilin genellikle ilk tercih olarak kullanılıyor. Yine imipenem, meropenem, vankomisin, trimetoprim, sülfa, aminoglikozitlerin de etkili olduğu ifade edilirken sefalosporinler, kloramfenikolün kullanılmaması gerektiği belirtiliyor. Tedavi süresi standartize değil aslında. İki gruba ayırmışlar. İmmün kompetan bireylerdeki yaklaşım ve immün kompromize bireylerdeki yaklaşım şeklinde. İmmün kompetan bireylerde özellikle bakteremide 2 hafta, santral enfeksiyonlarda ki listeryozun santral sinir sistemine olan yakın afinitesini hepimiz biliyoruz. 2-4 hafta kadar biraz daha uzun tutulabileceği ifade ediliyor. İmmün kompromize bireylerdeki durum ise bakteremide 3-6 hafta, santral enfeksiyonlarda ise 8 haftaya kadar uzatılabileceği daha uzun süreli yaklaşımlar tavsiye ediliyor. Evet, bu vaka dolayısıyla benim vakadan çıkardığım ana noktalar şunlar oldu. Bunları sizle paylaşmak ve sizin görselinize de sunmak istedim. Gebe hastalarda listeria enfeksiyonlarına yatkınlık olduğunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Bir hasta bize gebelik ve ateş problemiyle geliyorsa mutlaka ön tanılarımız arasına almamız gerekiyor. Ve ilginç olarak listeria enfeksiyonlarının da pansitopeni, karaciğer fonksiyon testleri yüksekliği ve ikter tablosuyla seyredebileceğini gördük. Vakamızın tabii diğer ön tanıları sizle paylaşmıştım. Diğer ön tanıların çoğunu serolojik olarak yaptığımız testlerde ekarte ettik. Novalgin kullanım hikayesi vardı hastamızın. Ancak literatürü de bir araştırdığımızda Novalgin kullanımının ciddi pansitopeni, mortal vakalar yapabileceği fakat KCFT yüksekliği ve ikterle seyretme durumunun pek olmadığını gördük buna bağlı. Yine antibiyotik altında gelen hastalarda kültür pozitifliği olmayabileceği için özellikle PCR'ın listerioz tanısında moleküler yöntem olarak ön plana çıktığını belirtmek istiyorum. Sabrınız için çok teşekkürler. Saygılarımla.